Bugün ilk doktor kontrolümüze gidiyoruz. Burada Amerika'daki işler Türkiye'deki gibi yürümüyor. Biraz her şeyi doğal haline bırakıyorlar. Bakalım. Heyecanlıyım. Doktor ne diyecek? Bütün raporlarımı falan aldım yanıma. Gidiyoruz. Doktorum Türk olacak. Anlatırım gerisini.
But I know the doctor's gonna want to take papers, okay?
Buradaki muayenede ilk önce hemşire sizi odaya alıyor. Yapılması gereken işlemleri yapıyor falan. Odanın hemen yanında şurada tuvalet bulunuyor. Böyle minik bir idrar testi yaptılar. Sonra tansiyonumu ölçtü. Ve ilk doktor kontrolüme gittim. Böyle biraz dağınık anlatacak olabilirim. Şimdiden kusuruma bakmayın. Şöyle bildiğim halde şaşırdığım bazı şeyler <laughs> oldu. Daha önce araştırmıştım. Aralık ayından beri zaten araştırıyorum. Biz doktorumuzu daha önceden belirlemiştik. İnternetten ben ve eşim araştırma yapmıştı. Puana göre sonra buradaki tanıdıklarımıza sordum. Onlar da iyi doktor olduğunu söylediler. Biz böyle doktorumuzu bulduk daha önceden. Yani buraya geldiğimde ben doktor araştırmasına girmedim. Onu bir tık atayım. Gelmeden önce bakabilirsiniz. İnternette zaten puanları, pointleri yazıyor. Neyse ben Doktor Omay, Cem Omay'la çalışmaya karar verdim. Bu süreci onunla yürüteceğiz. Bugün ilk doktor kontrolümdü. Ben 1 Mart'tan beri buradayım ve bugün 20 Mart. En son doktor kontrolümü sorup ona göre bana randevu verdiler. Vermişlerdi. Türkiye'de de uçağa binmeden önce 2 gün önce falan doktora gittiğim için 35. haftaya denk geldi benim ilk buradaki doktor kontrolüm.
Buradaki süreç Türkiye'deki gibi değil. Yani Türkiye'de de özel muayenehaneler var ama geneli de işte bir özel hastanede ya da devlet hastanesine gidebiliyorsunuz. Neyse gittik. İşte ilk gittiğimizde ödemeyi aldılar. Ödemenin ilk taksidi gibi, böyle kapora gibi bir miktar aldılar. Ödemenin tamamı 3500 dolar. Bu doktorumuzun genel muayene ve doğum sürecindeki şey kapsıyor. Ekstradan istersek ultrason artı 200 dolar vermemiz gerekiyor. Beni ilk önce bir odaya aldılar. Zaten odayı gösterdim size. Odada yanıma hemşire geldi. Hemşire bazı soruları sordu. İşte formları doldurdu. Tansiyonuma baktı, idrar tahlili yaptı. Sonra beni bıraktı. Biz de kuzenimle birlikte doktorumuzu bekledik. Doktorumuz zaten Türk olduğu için Türkçe biliyordu. Geldi, benimle konuştu. Şaşırdığım noktaya geleceğim. <laughs> Çok komik. Şimdi Türkiye'den alışıksınızdır. Herkes işte her doktor muayenesinde önce doktor seni bir tartar, ölçer, biçer. Sonra <laughs> şey alır, ultrasonu alır. Böyle resim çeker. İşte bebeğin sağlı sollu fotoğraflarını falan görürsün. Boyutunu, kordon kanını falan. Kordon boyu akışını, işte suyunu, muyunu görürsün. Ama burada doktor kalp atışını değişik bir cihazla dinledi bebeğin. Sonra beni yatırdı. Bu bikini pelvis, bikini bölgemde midem arasında böyle bir boşlukta mezura bir ölçü aldı. O da benim haftaya denk geliyormuş. 35. Haftayı tamamladığını söyledi. Yani benim haftamla aynı doğru orantıda. Sonra bebeğin kalp atışları normal. Sonra bu ölçü normal olunca ultrasona gerek olmadığını söyledi. Yani ama isterse dedi, buraya çoğunlukla Türkler geldiği için onlar hep ultrason istiyorlarmış. İstersem salı ve perşembe akşamları ultrason olduğunu söyledi. Ultrasona bakıldığını söyledi. Gelebilirsin dedi. Ben dedim gerek var mı buna? Yok dedi. O zaman dedim sürpriz olsun o zaman. <laughs> Doğuma kadar sürpriz olsun dedim. Hep parasından değil de hani demek ki başka türlü de zaten bakılabiliyorsa okey yani. No problem. <sighs> Ben şeyden çok korkuyordum. Yani bu haftalarda biliyorsunuzdur belki. Daha doğrusu benim rahat bir hamileliğim geçti ama bilmediğim için, ilk hamileliğim olduğu için şu kısmımda falan böyle sertleşmeler görüyordum böyle.
Acaba bunlar doğum kasılması mı, yalancı kasılma mı, sancı mı falan bilmediğim için korkuyordum yani. Ondan sonra doktor şey dedi. Rahat olmam gerektiğini. Bunlar bebeğin başını ya da şöyle kalçasını yansıttığını, yani başını ya da şöyle dayıyormuş ya da kalçasını böyle dayadığını söyledi. Batma ve böyle bıçak kesiği gibi ağrının da doğum ağrısı olmadığını söyledi. Onu da yaşıyorum. O da dedi ki içerideki sinirler genişliyor, o yüzden batıyor olabilir dedi. Ha, okey dedim. <laughs> Yani boşuna korkmamam <laughs> gerekiyormuş. Ondan sonra işte bu haftadan sonra 2 hafta sonraya randevu verdi. Sonrasını hafta hafta gideceğiz. İşte 2 hafta sonra bakalım. Herhalde çatı muayenesini yapar diye düşünüyorum. Ama Türkiye'deki gibi değil. Ama doğal, işi aslında doğal sürecine bırakmaları benim hoşuma gidiyor. Yani <laughs> hem heyecanlı, hani acaba doğuracağım mı, ne zaman doğuracağım falan diye düşünüyorsun. Hem de ya bu doğal bir süreç. Hastalık değil. Çünkü benim son doktorum, Türkiye'deki son doktorum bizim yurt dışına gideceğimizi öğrenince bir şeyi itirafta bulundu. Normal doğum taraftarı olmadığını, normal doğuma vaktinin olmadığını ve hep sezaryen yaptığını söylemişti. Bana da bebeğinin kafası büyük gibi demişti. Yani ben de ya müdahaleyi doğru bulmuyorum. Yani planım <laughs> 20 yani doğal sürecin dışına çıkmak istemiyorum. Ben çok ilaç kullanan, kimyasalla çok uğraşan bir insan değilim. Kullandığım şampuanımdan yüz kremime kadar hepsini doğal tercih etmeye çalışıyorum. O yüzden yani <laughs> canım bebeğimin de doğal olmasını istedim. İnşallah bakalım. Buranın süreçleriyle ilgili eğer isterseniz, merak ettiğiniz şeyler varsa bana yazabilirsiniz. Türkiye'den farklı olarak böyle çok rahatlar. Biz hastaneye giderdik, bakardık falan. Daha hastaneye gitmedik ama gideceğim hastane belli. Arayacağım numara belli. Randevu alıp bir hastane turu ayarlamak istiyorum. Onu da çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.